Evet. Evet değerli köylülerim, arkadaşlarım, dostlarım, şu anda Ankara üzerinde gidiyoruz inşallah. Yarım saat sonra Ankara'da olacağız. Değerli amcaoğlu Davut Emeksiz yanımda. Necati abi görüyorsunuz yanımızda. İnşallah mücadelemize ortak olan tüm köylülerimize selam olsun diyoruz. Hayırlı inşallah güzel sözler duyarak İstanbul'a döneceğiz. Rabbim inşallah utandırmaz. Bizlerden mutlu oluruz diyorum. Var mı Davut Emeksiz amcaya söyleyeceğim bir şey?
Yok, bir şey yok. Allah hayırlısını nasip etsin. İnşallah güzel bir haberle döneriz.
Köyümüz için gidiyoruz. Taşçılar köyü için gidiyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Bunlar güzel şeyler ya.
İnşallah hayırlı olur.
Değil mi? Zevkli zevkli. Değil mi Necati abi?
Aynen. Çok mutluyuz, huzurluyuz.
Allah razı olsun.
İnşallah geri dönüşümüz de böyle olur.
Allah razı olsun. Ee, buradan herkese selamlar iletiyorum. Allah'a emanet olun.